Efsun! Efsun, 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 Efsun. Emir nerede? Emir nerede?
Emir geliyordur ya, yoldadır. Yarış yaptık da tozunu attırdım. <laughs> Kestirmeden geldim.
Kızım ne diyorsun? Ali burada. Beni görmeye gelmiş, ziyarete gelmiş.
Ali mi burada?
Evet.
Nasıl burada ya? Emir onu görürse.
Biteriz, biteriz.
Aa, geldi, geldi, geldi. Tamam. Ben Emir'i gönderirim. Sen git Ali'yi oyala, karşılaşmasınlar. Sakın yürü.
Geliyor, doğal davran. Seninki geliyor, doğal davran.
Nereye kayboldun sen?
Ay amma yavaş çıktım be. Yani bu atı böyle binilmez Emir Bey. Haberiniz olsun. <laughs> Hadi gel biz gidelim.
Aslı merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hadi, hadi Emir biz gidelim. Aslı'nın çok işi varmış. Hadi gel.
Ah çok.
Çok çok hem bizi ekip barda bekliyor. İstersen yanlarına uğrayalım.
Ekiple falan takılmak istemiyorum ben. Ali Bıçakçı'yı falan görürüm şimdi orada.
Ya burada at var, saman var, ot var, kum var. Ne yapacaksın burada ya? Bak kişniyorlar, rahatsızlar senden. Gel gidelim biz.
Ya bir rahat bırakır mısın beni ya? Ben gidiyorum.
Evet, dur, dur, dur.
Ne oluyor?
Madem gitmiyorsunuz, tamam madem gitmiyorsunuz o zaman bana yardım edin. Evet, ben bir peynir markası için çekim yapıyorum şurada. Benim modellerim olun, süper.
Yo ben hiç istemiyorum.
Aa tamam.
Modellik falan yapamam ben.
Hiç korkmayın, yüzünüz gözükmeyecek, sadece elleriniz. Sadece hiç korkmayın.
Harika. Hadi. Hadi hadi yapalım, hadi gelin. Hadi hadi.
Yani gerçekten.
Peynir, cheese.
Aslıcığım yüzümü çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Hı.
Ay Aslı bu peynirler harikaymış kızım.
Değil mi?
Üzüm de çok iyi, yedin mi hiç?
Yok ben yemem sağ ol.
Hı. Evet, biraz daha birbirinize yaklaşır mısınız? Evet, hadi Emir'cim. Efsun sen de.
Tamam, yetti mi? Yeter mi?
Emir sen de lütfen.
Yalnız Aslıcığım farkında mısın? Efsun peynirlerin yarısını gömdü bile.
Ne yedim? İki lokma bir şey attım ağzıma.
Yani çekilecek bir şey var mı bilmiyorum.
Aa, Emir'cim lütfen ama. Kadın girişimciye destek. Hem tonla peynir var, hiçbir şey olmaz. Ayrıca ben Efsun'umdan güzel model mi bulacağım, değil mi? Hadi. Şimdi Efsun sen elini yüzüme uzatır mısın?
Heh.
Emir sen de. Uzat uzat. Evet işte bu.
Oldu mu? Tamam mı? Çektin mi?
Oldu, oldu. Çok güzel oldu. Ay bak. Bak görüyor musun? Benim bir işim vardı. Şimdi aklıma geldi. Emir'cim sen şu makineyi tutar mısın? Ben işimi halledip geliyorum.
Ne çekeceğim?
Efsun'un fotoğraflarını çekeceksin. Al. Çek çek Efsun'u çek. Doğal.
Çek hadi gel.
Tabii tabii çek. Ben hemen işimi halledip geliyorum.
Yani işi gücü bıraktı.
Hadi hadi.
Efsun'u ve peynirleri çekiyor.
Güzel çıkıyor muyum? İyi mi? Tipim iyi mi?
Çok iyisin.
Çuu. <laughs> Ay bak bunlar şey olsaydı, bunlar böyle böyle kulağıma takardım.
Takıyormuş gibi yap. Aa, iyi yakaladım.
<laughs> Ey hadi gel ben seni çekeyim şimdi.
Ha beni çekme ya.
Ya gel gel hadi gel.
Ya beni çekme, ben istemiyorum.
Gel otur şuraya. Otur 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 otur.
Hayır, yüzümü alma. Yüzümü alma.
Yüzünü niye alayım? Peynirleri çekeceğim. Seni niye çekeyim? Gel.
Hadi çek.
Hı. Sen flusun zaten. O net. Merak etme.
Tamam.
<laughs> Çek.
Ya niye çekiyorsun yüzümü ya?
Şş, çok sıkıcısın.
Böyle anlaşmamıştık.
Ha. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Şimdi gel seni şu balıkları orada çekeyim. Şu gölün orada. Gel gel gel.
Beni niye çekiyorsun? Ben istemiyorum ya.
Gel gel gel, çok güzel. Bak balıklar var orada. Manzarası harika. Gel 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 gel. Gel gel.
Gerçekten.
Sen böyle şeye doğru bak, göle doğru. Heh. Ben böyle profil çalışacağım. Hayır dön dön şu tarafa dön dön. Heh, öyle düşün.
Tamam bağırma, yeter ki bağırmasan, yeter ki bağırma.
Harika oluyor. Bakma bakma bakma. Kusursuz, bozma. Bozma. Heh. Tamam yeter, sıkıldım. Üf. Hadi seni mi çekeceğim sabahtan akşama kadar?
Oh sonunda. Ali, yanlış anlamadım, bir şey merak ediyorum ben. Senin burada ne işin var?
Biz yıllar öncesinden tanışıyoruz. Tamamen tesadüf yani.
Ya aslında Ali beni aradı. Klinik hakkında sormak istediği şeyler varmış. Öyle oldu.
Önemli ve acil sorular herhalde. Ta Zekeriya Köy'e kadar geldiğine göre.
Emir'cim, kafamda sorular olmasını sevmem. Bir an evvel böyle soruları netleştirip cevaplarını almam lazım.
Netlik önemli. Peki sence Pervin Hanım mesela cevap verebilir miydi sorularına?
Verebilirdi ama ben Efsun'a sormak istedim.
Çünkü Pervin Hanım'ı yeterince tanımıyorum. Ama Efsun'u böyle kısa zamanda aramızda çok güzel bir yakınlık oldu.
<laughs> Ya Ali ne kadar iyisin, ne kadar mütevazısın ama yani ben sana anlatacak neyim olabilir ki? Ben de yeniyim klinikte, o yüzden diyorum. Ama olsun, ben elimden geldiğince senin sorularını cevaplarım artık.
Ben size ayrıca çok teşekkür ederim ya. Resmin hayatını kurtardınız. Vallahi çok sağ olun.
Aslında Efsun'a teşekkür etmek lazım. Efsun kurtardı. Bu arada bayağı cerrah gibiydin Efsun. Bu bilgiler sende nereden var?
<laughs> Emir ben sana kaç defa dedim ya çiftlikte atlarla büyüdüm diye. Ay biz ne atlar kestik, biçtik, diktik. Bu ne ki? <laughs> Değil mi? Elimize mi işe oldu? <laughs> Ya.
Belki de cerrah olmalısın.
<laughs> Hadi artık. Geç oldu. Ben eve gidiyorum.
Ben bırakırım seni.
Ben bırakırım seni.
Biz aynı evde yaşıyoruz da.
Ya biz üst üste, ay alt alt. Yani o altta ben üstte yaşıyoruz da aynı evde. Neyse Emir Ali bıraksın beni. Hem ben de yolda ona cevaplarını veririm.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman madem. Aslıcığım.
Hadi. Hadi o zaman.
Her şey harikaydı. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şey olmasın. Sorular cevapsız kalmasın.
Görüşürüz, haberleşiriz yine.
Görüşürüz, görüşürüz.
Emir görüşürüz. Haberleşiriz.
Ali sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin çiftlikte ne işin var?
Ya Aslı'yı görmeye geldim. Eski arkadaşımı görmek de mi yasak?
Yasak. Emir de tanıyor onu. Aslı'yla nereden arkadaş olduğunu anlaşılırsa benimle de anlaşılır. Sonra Emir bu ne tesadüf der ki dedi bile.
Emir, Emir, Emir. Ne Emir'miş arkadaş? E bu adam 2 hafta sonra gitmiyor mu?
Ya gidiyor veya gitmiyor sana ne? Bu onunla benim aramda.
Sizin aranızda bir şey mi var?
O nereden çıktı şimdi? Allah yazdıysa bozsun.
Bence o senden hoşlanıyor. Bütün gün dik dik bana baktı.
Yok, o benden hoşlanmıyor. O sana gıcık oluyor, o yüzden öyle bakmıştır. Ali bak bu böyle olmaz. Sen etrafımda dolaştıkça benim cerrah olduğumu öğrenecek herkes.
Ne öğrensinler Efsun? Cerrahlık saklanacak bir şey mi? Üstelik senin gibi iyi bir cerrah için. Hı?
Seninle bu konu hakkında tartışmak istemiyorum. Lütfen. Hem sen o Amerika'daki muhteşem hayatını bırakıp neden geldin? Ünlü aktrislerin, ünlü mankenlerin, muhteşem estetik cerrahı. Ne işi var burada? Niye geldin?
Bunu basın toplantısında açıkladık.
Ay, Ali lütfen bana memleket özleminden falan bahsetme.
Neden? Burayı, buradaki insanları özlemiş olamaz mıyım?
Olamazsın. Çünkü seni tanıyorum.
Ben tanışmıyoruz sanıyordum.
Ne haber?
Senden iyi canım.
O öyle değil canım. Son gülen iyi güler olacak o. Ki ben daha gülmedim. Duyduğuma göre Emir Bey'le hastaneden ayrılıyormuşsunuz.
Yani. Hani ne diyeyim tatlım, sen öyle düşünüyorsan öyledir.
Bence oyun yapıyorsunuz. Ayrılmayacaksınız.
Yani kim bilir. Neydi ya, dur bir dakika, saçma bir şey var. Çok da alakası seninle ama. Binnur bilir değil mi?
<laughs> Aynen tatlım. Ben o oluyorum.
O zaman tatlım sana şöyle Canan bilir, ders bir. Birazdan buradan Emir Bey gelecek ve Emel Hanım'ı hasta olarak kabul ettiğini söyleyecek.
O zaman tatlım Binnur Bilir ders 2. Efsun da onunla birlikte gelecek.
Hadi bakalım.
Hı? Bak. Binnur bilir.
Emel Hanım'ı alalım.
Aldım hocam, içeride kendisi sizi bekliyor.
Yaş konusuna sakın girme.
Oldukça seçici biri.
Doğal ol, dik dur.
Yeni bir iş teklifi gelmiş, o yüzden burada.
Bir de bir müzikalden teklif ne almış, bir role hazırlanıyormuş.
İlk tercihi de Ali Bıçakçı.
Ali Bıçakçı teklifi kabul etmeyince çok bozuldu.
Son tercihi de biz oluruz. Emel Hanım, sizi şöyle alalım.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Teşekkürler. Ay siz ne güzel ikilisiniz böyle. Vallahi içim açıldı. Yani şuraya geldiğimden beri bir sürü kaknem olumsuz insan görmekten içim şişti. Siz sevgili misiniz?
Aha. Nasıl?
Yok.
Yok.
Neyse, ben sevgili mi olacağım?
Alakası yok.
Emir benim ortağım. Ortağız biz sadece, o kadar. Ortağım.
Ortağız biz.
Hayır.
Zaten tarzım değil.
En sevdiğim aşkın ilk hali. Kavga, gürültü, çatışma. Güçlü aşklar çatışmayla başlar.
Hayır, yok. Biz profesyonel iki ortağız. Aynı zamanda biz ikimiz de sizin büyük hayranınızız ve sizi daha iyi hissettirmek için emrinizdeyiz.
Benim derdim güzelleşmek değil arkadaşlar. Yani Yeterince güzelim bence.
<laughs> Emel Hanım ihtiyacınız mı var? Taş gibisiniz mübarek değil mi? Emir maşallah ya.
Şimdi benim sorunum şöyle. Yıllar sonra bir başrol teklifi aldım.
Aa, hayırlı olsun. Hangi kanal?
Şimdi onu söylemiyoruz. İşi görüşmeye gittim. Fakat bana teklif ettikleri rol anne rolü.
Hı?
Siz hangi rol için gitmiştiniz?
Esas kız. Yani şaşırmayın öyle ya. Yani 20 yaşında birisi olsa ben de tabii yani söylerim, uyarırım, saçmalamayın falan derim de. Yani 30 yaşında bir kadın. Yani ben de böyle ufak tefek müdahalelerinizle oynayabileceğimi düşünüyorum o yaşı.
Ama Emel Hanım, sizin o yaşta göstermeniz demek, bütün hayat deneyimlerinizin, oynadığınız rollerin, sizi yıllardır tanıyan hayranlarınızın hafızalarından, anılarından, yüzünüzün ve vücudunuzun silinmesi demek.
Efsun'a katılıyorum. Yani bir rol için değer mi Emel Müftüoğlu'nu silmeye?
Ay değer. Değer inan ki. Yani ben o rolü alayım. Yani kendimi baştan yaratırım, merak etme.
Hocam, Emel Hanım'ın kaydını yapamamış arkadaşlar sanırım kimliğinizi anlamışlar.
Ne münasebet. Ben hayatımda hiçbir kuruma nüfus cüzdanımı vermedim. Onlara ne ki benim yaşımdan? Yani ben kaç yaşında görünüyorsam odur.
<laughs>
O zaman tahlillerimizi yaptıralım. Daha sonra bakalım neler yapabiliyoruz.
Tamam ama bir şartla.
Buyurun.
Sen de bana eşlik edeceksin.
Ay ama Emel Hanım, Emir çok yoğun. Sizinle ben ilgileneyim, başka arkadaşlarımız ilgilensin. Hep beraber ilgilenelim sizinle.
Vay, vay kıskancız bir de.
Yok, ne alakası var?
Aa, güzel.
Haklısın.
Hayır, Emir'le gideceğim. Çok uzun zaman oldu karizmatik bir adam görmeyeli.
Ah, benim için bir zevk.
Ama seni de çok sevdim. Hadi kıyamayacağım sana.
Emel Hanım.
Buyurun.
Bir hastamız yetkili servis almak istiyor. Efsun Hanım size yönlendirdi.
Naz, ne işin var burada?
Ya Efsun Hanım'a geçen gün botoks yaptırdım. Yamuk oldu diyorum. Bir türlü anlamıyor kadın.
Bir bakalım. Çattık kaşları.
Ne yapıyor bu ya? Hani bir görüştüğü kadınla bir daha görüşmüyordu. Ne bu şimdi?
Belki ısrarcı kadınlardan hoşlanıyordur.
Ay saçma sapan konuşma Binnur. Emir ısrarcı kadın falan sevmez.
Nasıl kadın sever?
Binnur. Binnur yürü git. Yürü çık git. Ali'nin asistanlığını mı yapıyorsun? Asiste mi ediyorsun? Ne yapıyorsun? Git.
Hadi hadi gittim.
Akşam birlikte yemek yiyelim mi?
Naz, sana bunu ilk günde söylemiştim. Ben bir görüştüğümle bir daha görüşmem. Kural bu.
O zaman evime çiçekle niye geldin?
Çünkü evime misafir olarak geldim ve ben de sana kaba davrandığımı düşündüm. Özür dilemek istedim.
Kaşım ne olacak peki?
Kaşınız gayet doğal. Vallahi doktor hanım harika bir iş çıkarmış. Bence hiçbir sıkıntı yok.
Madem öyle. Peki. Ben seni bundan sonra aramıyorum. Sen nasılsa beni arayacaksın.
Kenan Bey, söylediğim gibi diğer arayanlarla görüşmüyorum. Bakın sizden bir süre istedim ve bana baskı yapılmasından hoşlanmam. Hı hı. Evet. İçiniz rahat olsun. Sizin dışınızda görüştüğüm başka kimse yok. Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Boşuna düşünme Emir Bey. Hiçbir yere gitmiyorsun. O iş bende. Görürsün sen. Geldim, geldim. Geliyorum. Ne? Aa, Ali? Ali senin ne işin var burada?
Efsun çok fazla dosya var. Ben işin içinden çıkamadım. Hem klinikte yapılması gereken bazı değişiklikler var. Bugün bütün gün konuşamadık yoğunluktan.
<laughs> Ali ne yoğunluğu ya. Yarın konuşuruz hadi.
Olmaz. Yarın benim tüm gün ameliyatlarım var. Hem bu değişiklikler acil Efsun. Ne yapayım? Burada mı anlatayım? İçeri davet etmeyecek misin?
Gel gel gel. Ay, kusura bakma benim kafam biraz dalgın da o yüzden şey yapamadım. Gel geç içeri buyur.
Yoğun çalışıyoruz.
Şöyle bakayım. Evin çok güzelmiş. Gerçi San Francisco'daki kadar olmasa da.
Yani geçici olarak burada kalıyoruz diyelim. Geri döneceğim, çok kalmayacağım İstanbul'da.
Nasıl yani?
Ya ben 3 aylığına geldim buraya. 1,5 ay sonra falan Antep'e döneceğim.
Ya Efsun, benim gerçekten kafam karışıyor. Şu olup biteni bana adam akıllı anlatır mısın?
Ay, ama Ali amma taktın ha. Anlat anlat, ne oldu ne oldu? Olan oldu, giden gitti, kalan sağlar bizimdir diyelim. Devam edelim değil mi?
Öncelikle ekibi çok yetersiz buluyorum. Mesela Yaşar. Sen bu adamın bir hastaya koçluk yapabileceğini düşünüyor musun? Adam zaten yaşamıyor. Ya geçen toplantıda adam uyuyordu böyle. Ya bence direkt gönderilmeli.
Aa, hayır. Yaşar bu klinikteki insani yaşam belirtisi gösteren tek varlık. Olmaz. Next.
Peki, next. Gülden. Tek sayfa. Vasıfsız.
Gereksiz. Yani şimdi patron olmasaydım bir dedikodusunu yapardım bunun. Neyse geç geç kalsın bu da kalsın. Kalsın ağlar.
İyi tamam, geçtim. Mete. Yani tamam, bakıyorum iyi bir cerrah. Ama karizması yok. Sıfır karizma.
Pardon, ne yok?
Karizması yok.
Şimdi adamın karizması yok diye onu işten mi kovalım? Bu nasıl bir anlayış? Olmaz öyle şey, olur mu? Yani bahsettiğin ekip yıllardır burada çalışıyor, bu klinikte çalışıyor. Yani senden benden önce Pervin Hanım ve... Ay bu ne ya? Bu ne ya?
Ne oluyor ya?
Dediğimi duymuyorum kendim.
Ben seni hiç duymuyorum Efsun.
Senden benden önce Pervin Hanım ve Kaya Bey de fark ederdi önlemin... Ya bu ne? Bu ne ya? Ya bu ne be? Aa! Saatte yapılacak iş mi bu? Bu ne be? Sen anladın mı? Şimdi bunları diyorum ki...
Ben seni hiç duymuyorum Efsun.
Ay gel şu balkona çıkalım.
Daha sakin.
Şuraya, şuraya gel. Allah Allah.
Sakinse.
Bu ne ya?
Sakin bir yere doğru gidelim.
Ali, biliyor musun ben çok yorgunum. O kadar yorgunum ki biraz dinlenmek istiyorum. Acaba bu konuşmaya sonra mı devam etsek?
Efsun, bu söylediklerim önemli. Benim bir ismim var. Kariyerimden bahsediyoruz. Bu ekiple ilerleyemeyiz.
Ya bu ekip yıllardır çalışıyor orada. Herkese gayet memnun.
KELEBEK mi yüzüyor?
Su aygırlarıyla ilgilenmiyorum. Hastaların memnuniyetinden değil, benim memnuniyetimden bahsediyoruz. Yani sen Emir'i mi izliyorsun?
Nasıl? Ne demek o ya? Ben önüme bakıyorum, önüm sana bakıyorum, önüm burası, önüme doğruyum ben. Ne yapayım? Böyle mi konuşayım seninle? Tamam anlat, ben seni dinliyor mu diyeyim? Ne yapayım? Böyle duracağım tabii.
Tamam, tamam. Yükselme hemen. Benim klinikle ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Hı.
Gelelim ikimize.
İkimize derken?
Bizim aramızdakileri kimse bilmiyor. Ama biz biliyoruz.
<laughs> Yani doğal olarak.
Efsun, ben seninle daha rahat, daha fazla vakit geçirmek istiyorum. Ben yaşadıklarımızı unutamıyorum. Ya ben hala sana çok değer veriyorum. Sen bana değer vermiyor musun?
Aa Ali, olur mu? Olur mu? Ben sana çok değer veriyorum. Ben sana değer vermez miyim? Sen en başta çok iyi bir cerrahsın. İnanılmaz bir cerrahsın sen.
İnsan olarak.
İnsan olarak da takdir ettiğim özelliklerim var tabii. Hayvan seversin bir kere.
Başka mesela?
Başka? Ah, kapı. Kapı çaldı, ben bir kapıya bakayım. Geldim. Ha, Emir?
Duymuyor musun?
Duyuyorum, geldim işte, ne? Söyle.
Ha benim şey bozulmuş ya, saç kurutma makinem de. Seninkini alabilir miyim?
Emir, Temmuz ayındayız. 3 dakika güneşin altında dur, kurur o kendi kendine.
Ya ben dağınık saç sevmiyorum biliyor musun? Böyle bir takıntım var biliyorsun.
Ay süslü. Tamam, getiriyorum.
Merhaba Ali.
Merhaba Emir.
Ha benim saç kurutma makinesi bozulmuş da. Efsun'unkini ödünç alayım dedim.
Ha öyle mi? Islak saç. Üşütme, giderek hasta olma.
Aynen. Gider ayak hasta olmayayım.
Hah.
Sağ ol. Neyse ben rahatsız etmeyeyim ben sizi. Ya Efsun senin böyle yeteneklerin var mıydı ya? Böyle sofralar kurar mıydın sen?
Emir aslında o
Neyse, neyse. İyi eğlenceler size. Ben bölmeyeyim. Sağ ol.
Ne eğlencesi.
Dokunma, dokunma.
Olmadı mı ya?
Kızım çalıştırsana videoyu.
Ay, iyi ki söyledin ya. Gel kendin çalıştır.
Bir kablo mu lazım buna acaba?
Sen bir tut bakayım bak ben şunu.
S, A, A, S, A, S, A, A, S, S, A.
Ay aklım çıktı ya.
Ya ne oluyor ya?
S, A, Emir kal, kal, Emir kal, gitme. E, başka kliniğe gitme. E, teklifleri kabul etme. E. <laughs> Senin bilinçaltına mesaj yolluyorum.
Nereye ne yolluyorsun bakayım sen?
Ne diyorsun ya?
Kurlaşmaya başlamışsınız. Ha? Ay alev aldı, buralar yanıyor. Çok sıcak oldu.
Ne kurlaşması kızım ya? Ben ortağıma moral konuşması yapıyorum.
O niye triceps şov yapıyor?
Ne şov?
Ay Soşya, erkekler hakkında hiçbir şey bilmiyorsun ya. İnanmıyorum sana. Bak şimdi bu doğanın kanunu. Erkek aslanlar yelelerini kabartır. Erkek insanlarsa tricepslerini kabartır. Bak bak. Lambaları takarken nasıl da kaslarını kabartıyor görüyor musun bak. Bundan sonra ona erik demeyeceğim. Bay muscle diyeceğim. Bay muscle. Muscle.
Binnur ya, bir kere de normal sağlıklı insanlar gibi düşünüp konuşur musun? Lütfen rica ediyorum. Hah, hah ekip geliyor. Ekip geliyor. Ekip geliyor. Buradayız. Ekip geliyor. Buradayız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Canım.
Serpil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldin Serpil. Hoş bulduk.
Bu geceyi görünce Emel Hanım'ı reddettiğim için biraz pişman oldum. Duygusuz bir adam oldum galiba.
Olur mu Ali? Sen duygusuz falan değilsin. Bazen fazla başarı insanları şımartabilir. Seninki de öyle bir şey diyelim. Ben senin ilk zamanlardaki o idealist hallerini çok iyi hatırlıyorum.
Benim o sevdiğim Ali'yi bir tek sen biliyorsun. Sen ortaya çıkardın onu.
Olur mu hiç öyle şey?
Efsun bir kez, bir kez olsun konuşmama izin ver.
Ali.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.